Merhabalar, ben Hüseyin Saim Hekim Ortaokulu 7A sınıfı öğrencisi Kerem Gürdal. Bugün sizlere teknoloji tasarım dersi için hazırladığım tasarımı tanıtacağım. Son yıllardaki güncel konu olan pandemide hepimiz risk altındayız. Bense bu riski sıfıra indirmeyi amaçladım. Bu temassız çubuğun birçok fonksiyonu bulunmaktadır. İlk fonksiyonu kurye geldiğinde onunla teması sıfıra indirmemizi sağlamaktadır. Biz kurye geldiğinde parayı buraya koyacağız ve kuryeye uzatacağız. Kurye ise parayı alıp para üstünü ayrıyetten de paketi buraya takıp bize verecektir. Biz bunu çektiğimizde kurye ile hiç temas etmeden ve ona yakınlaşmadan alışverişimizi tamamlamış bulunmakta olacağız. İkinci fonksiyonu ise yanımızda sokakta, yani yanımızda taşıyarak ucundaki çengel mekanizması sayesinde kapıları kolayca açıp kapayabiliriz. Ayrıyeten son fonksiyonu da ucundaki sivri mekanizma sayesinde zillere, ATM butonlarına ya da diğer tuşlara basabilmemizi sağlamaktadır. Umarım tasarımımı yararlı bulmuşsunuzdur. Görüşmek üzere.